Salonuydu, pastasıydı, takısıydı, ev düzmesiydi derken 50 binden aşağı çıkaramayacağız biz bu düğünü Maşuka. Kız tarafı oh ne güzel. Bir nişanı yap, bir yatak odasını al, bitti gitti.
Yatak odasını niye kız tarafı alıyor? Ben de Kandemir'i alırım yatak odamız.
Vallahi Maşuka, sen böyle ağzını açıp cümle kurmaya başlıyorsun ya, benim yüreğim daralıyor. Ceyhun da inşallah senin böyle konuşmalarını duyacak, gönderecek seni Almanya'ya inşallah.
Bana niye kızıyorsun yenge? Türk kız isteme gelenekleri biraz çok tuhaf değil mi yani? Kızı istiyorsun, babası veriyor. Verdim gitti diyor. Kız verdim gitti deyince ortalık karışıyor.
Ah Maşuka, Maşuka. Seni istemediler diye <laughs> hasetleniyorsun değil mi? Ay o sarımsağı sürüyor suratına leş.
Gelelim sarımsağın faydalarına yenge. O siyah noktalara, akneye birebir.
Kız senin sarımsaklı suratını ne yapsınlar? İşkembeci salonu gibi kelle paça. Aa! <laughs>
Ben sarımsakla da giderim yenge. Kandemir kelle istesin, ben paçası olurum.
Bırak şimdi Kandemir'i, Derya'ya gel. Madem kızı istedik, adetlerimizi sırasıyla yerine getirmemiz lazım. Biliyor musun sen bizim adetlerimizi? Bilmiyor. Sen Almanya'da adet mi gördün?
Yuh yenge. 13 yaşındaydım. 7 Mart saat 5:12 idi. Saatlerine kadar ben tarihlerini yazarım yenge.
Senin aklın başka bir şey çalışmıyor değil mi Maşuka? Yavrum sen hiç böyle histerikli bir Müjdat filmi izledin mi?
İzlemedim.
İzle yengem.
Action film mi?
Action film. Allah'tan böyle bakkala falan yazdırmıyoruz da yoksa bakkalcılar başka türlü tahsilat yaparlar, bizden <laughs> başımıza bela alırız. Ama kafamı karıştırma benim. Konumuza dönelim. Şimdi Derya'ya <clears throat> yüz görümlüğü takacağız.
Yüz görümlüğü mü?
Hı.
Ne takacağız?
Altın.
Niye altın takıyoruz?
Ya kızım bilmiyorum işte, adetten eskiler öyle yapmış. Kız yüzünü gösterince damat da yapıştırıyor altını.
Düşünsene, yüzünü gördük diye altın takıyorsak, başka yerlerini görürsek ne takacağız acaba? <laughs> Ona güç mü yeter?
Edepsizsin Maşuka. Allah ahlaksızsın. Ardamarı falan yok yani.
Terliği mi çıkarıyorsun?
Senin var ya, senin var ya. Yettin artık Maşuka. Vallahi yettin sen bana pop işine gelir inşallah.
Oğlum ne yapıyorsun? Tutma ağzına boğulacağım.
Çiğne Ceyhun, çiğne. Ay o bilezik güzelmiş. Kaç paraymış o Ceyhun?
Bilezik değil yani komple set.
Komple set süper işte. Alalım onu. Yüz görümlülüğü, el tutuşmalığı, dudak öpüşmeli, dil
Çenen kırılsın maşuka, çenen kırılsın. Dilin çekilsin de ensenden fırlasın inşallah. Aç onu yeniden bakayım bir.
Ya annem baktık hepsine işte seç bir tanesini alalım ya. Sete falan da gerek yok hadi.
Bu işler aceleye gelmez annem, gelmez.
Aa, sözlün mü arıyor? Aşkım diye kaydetsene.
Ya dur cıvım hemen işten arıyorlar. Alo. <clears throat> Alo.
Ya sen yılın polisliğinden yılın damatlığına transfer oldun galiba. Neredesin sen?
Evdeyim, ne oldu, bir şey mi oldu?
Ya şu vaat meselesi. Adam yurt dışına kaçtı. Müdür de sen konuşmuyor zaten. Ben araştırmalara başladım. Ya diyorum ki sen de gel de anlatacaklarım var çünkü.
Tamam. Tamam gelince konuşuruz. Hadi bay bay.
Bak Ceyhun, bu güzelmiş annem, alalım bunu.
Anne ne yapıyorsun?
Kaç paraymış onu soruyorum.
Kime soruyor?
Bilgisayara.
Ha.
Allah Allah, sen bilmediğin şey olunca gidiyorsun soruyorsun bilgisayara, ben sorunca mı olmuyor?
Oh. Güzel annem benim. Bak sen bence git kuyumcudan al direkt, tamam mı? Hem sen de internetten alışveriş yaparsan artık esnafın hali ne olacak değil mi?
Ay aşk olsun Ceyhun, ben bilmiyor mu bilgisayar kullanmayı? Bak Fatma teyzem face açmış kendine, torununu kreşe vermiş, kendini kreşe. Sabah akşam şeker patlatıyor.
Of annem al sen şunu. Hadi ben geç kalıyorum. Kaçtım.
Yenge ben sana öğretirim interneti.
Aman interneti bassın, istemiyorum. Benim işim gücüm var, oğlan evlendiriyorum ben. Hadi şu masayı topla, bir çay ver bana hadi.
Hadi görüşürüz.
Ay yavrum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?